Ses deneme, ses kontrol, ses prova, ses bir iki. Ses deneme, ses kontrol, ses prova.
İki tane tersi var, bir tane bundan var.
Bazen yaptıkları haberlerle arkadaşlarımızın Türkiye'nin gündemine oturan haberleri yapıyorlar. Burada on dört tane yazılı basın, iki televizyon, iki dergi ve yüzün üzerinde internet sitesi var. Çok yoğun bir şekilde arkadaşlarımız sahada çalışma gerçekleştiriyorlar. Tabii zor şartlarda bu görevlerini icra ediyorlar. Özellikle son zamanlarda, özellikle yazılı basında bütün bu baskılardan dolayı, e, kağıda gelen zamlardan dolayı, yurt dışından e, gelmesinden dolayı e, bayağı büyük bir sıkıntı içerisine girdi medya sektörü. E, bu çalışan arkadaşlarımız için de e, geçerli. Onlar da zor şartlarda e, bu görevlerini icra ediyorlar. Biz e, Kocaeli Gazeteciler Cemiyeti olarak e, on altı Ocak'ı da e, bu hafta içerisinde etkinliklerimizle kutluyoruz. Bu e, on altı Ocak e, bu sene bir hafta sürüyor. E, bir haftalık bir etkinlik yaptık. Tiyatrosundan e, resim sergisine, Seka Müzesi'nde e, kağıt basımına kadar e, organize yaptı arkadaşlarımız. E, buradaki yönetim kurulu arkadaşlarımız bununla ilgili çok büyük çalışmalar yaptılar. Özellikle e, Arzu Hanım, e, komisyon başkanımız e, bir iki aydır bu çalışmanın içerisinde yoğun bir şekilde e, sürdürüyor. Ben e, sözü fazla uzatmayayım Sayın Valim. E, sizin de e, hoş geldiniz diyelim Kocaeli'ye. E, sizin de söyleyecekleriniz var. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Kocaeli'de göreve başlayalı yaklaşık altı ay oldu. altı ayı doldurmak üzereyiz. Ee, başladığım günden itibaren demeyeceğim. Çünkü başlamadan önce de kararnamemiz çıkar çıkmaz birçok arkadaşımız arayıp hayırlı olsun temennisinde bulundular. Gerçekten basınımızın çok yoğun ilgi, alaka, sadece ilgi alaka değil, desteğiyle de karşılaştık. Geldiğimiz günden itibaren, göreve başladığımız günden itibaren de altı aylık süre içerisinde e, arkadaşlarımızın hep siz e, kıymetli basın mensuplarının desteğini gördük, e, yardımını gördük. Bu anlamda ben e, bu gösterdiğiniz e, misafirperverliğe, kadirşinaslığa e, çok teşekkür ediyorum. E, gerçekten özverili çalışan bir basın ordusu var Kocaeli'de. Geldiğimizde, gelmeden önce de kuvvetli bir basının olduğu, e, Basılı yayınla, televizyon yayınıyla, internet medyasıyla e, güçlü bir e, basın olduğu hep e, söylendi. Bu güçlü ve iyi bir basın algısını da sizler oturtmuşsunuz e, Kocaeli'de. Hepinizi tebrik ediyorum bu anlamda. Tüm çalışmalarımızda, tüm aktivitelerimizde, tüm davetlerimize de arkadaşlarımız icabet ettiler, geldiler. E, konularımızı, mesajlarımızı haberleştirdiler. E, halkımızla, vatandaşımızla bilgilendirme noktasında bize büyük destekleriniz oldu. Bu anlamda gerçekten e, kalbi şükranlarımı sunuyorum. Adı üzerinde bugün Çalışan Gazeteciler Günü. Arkadaşlara girerken de söyledim. Bugün bari çalışmayın diye fotoğraf çekerken. Ama e, iş durmuyor sizlerin. E, kahvaltıda bile e, mesaj almak, e, çekim yapmak durumunda kalıyorsunuz. Şimdi masadaki bir dostumuz e, kahvaltıyı bitiren de çalışmaya gideceğiz diye espri yapıyor. Gerçekten yoğun çalışıyorsunuz. Gecesi gündüzü olmayan, özellikle böyle hareketli şehirlerde, Kocaeli gibi büyük şehirlerde daha da farklı. Burada altı aylık süre içerisinde bazısı <clears throat> istemeyen, e, kazayan olaylar da olsa e, birçok olayda e, yirmi dört saat neredeyse beraber basın mensubu arkadaşlarımızla olduğumuz olaylar oldu. Beraber e, takip ettik. Bu kısa sürede de gördük ki e, her yerdeki gibi basın mensuplarımız, gazetecilerimiz e, özveriyle çalışıyorlar. E, herkes evinde e, rahatça oturduğu süre, sürelerde onlara haber yetiştirmek, bilgilendirmek için sahada gece gündüz demeden, yağmur, yağış, kar, kış demeden yoğun bir mesai harcıyorsunuz. Ben emekleriniz için teşekkür ediyorum.